Merhaba arkadaşlar, hepiniz video hepiniz hoş geldiniz. Bugün <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında kaldığımız yerden asla hiç devam etmedik. İki ay video atmadım çünkü. <laughs> Ağlayacağım. Bunlar kimmiş? Oo, oh my god. Hadi hazır ver. Ömer O L O. Ömer hadi la. Hazır ver.
Ne? Sen
Hadi hazır ver la. Bu arada Discord'dan konuşuyoruz. Gelmiyordu video iki aydır. Ben ve on beş bin kupa oldum. on beş bin kupa oldum, sezon bitti. on beş bin oldum diyorsunuz. Ben on beş bin oldum dedim şimdi. Sen on beş bin değilsin, on dört binsin. Arkadaşlar sezon bitiyor, ben ne yapayım? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Oh, aha, aldım.
ne oldu?
Aldım adamı. Sıkıntı yok. Aha adam bıraktı lan. Topu almama izin verdi adam.
Ha tamam.
Aha biz bununla tim olduk. Aha öleceğiz. Aha öldüm. Aha adam kendi kalesine gol atacak. Bak adam kendi kalesine gol attı. Atıyor. Abi internet atıyor, birazdan atacak.
Atıyor mu?
Aa uçtum. El Primo kaç lan. Primo. Ya abi yemin ederim internetim gitti ya. Oğlum vursana. Böyle vuracaksın. Sen kimsin? Sen kimsin? İyi ki ultimi kullanmadım. Aa bak aynı isim. Star Brawler Brawler. Star Brawler Brawler.
Lan sus. Sus lan.
Ay kaç. Kaçamadım.
Emir.
Bismillah. Tuttum. Aa tutamadım. Adamsın Crow. Crow'u alma. Crow'u alma. Crow'u almadı.
Lan Emir.
He.
Lan ben çıktım oyundan.
Bak bak gol attım. Niye çıktın?
Ya, ya yok kardeşim.
Bunu aç.
Anlamıyorum. Dur. İşte bir, bir daha açmam gerek. De.
Of ya of.
Dur, dur bir bekle.
Lanımın kapısı mı düştü lan? Hesaplaşma aç. Hesaplaşma aç.
Tamam. Ha ha.
Hesaplaşma.
Hı.
Hesaplaşma. Hesaplaşma. Hesaplaşma.
Ya. He. Sen benim takımım. Ne açayım? Spike'la basacağım bak. Bak Spike'la ben hepsini öldüreceğim bak bak.
Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ha, ha.
Hadi neyse neyse.
Bak.
Oğlum internetim kasıyor.
İstediğim karakter
Aha geliyorlar. Aha öleceğiz. Aha öleceğiz.
ne ölmesi?
Ölmeyeceğiz onun için dedim. Ben şu kutuyu alıyorum. Ya oğlum engelle biraz şunları ya. Adamlar gelecek öldürecek bizi bir yandan. Bak bak öleceğiz öleceğiz. Bak benim zaten internetim kasıyor.
Ne ölmesi?
Aha ortada sıkıştık. Alacağız biz onu. Kaç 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 kaç. Oğlum kaç. Kalma ortada. Kalma ortada. Adamlara bak. Manyaklar. Vur ona vur lan vur. Vurmayı bilmiyor. Daha vurmayı bilmiyor.
Bak bir şey diyeyim mi?
Vur ona vur.
Bir takımda
Tamam aldık onu. Şunu da alalım. Aha gitti. Aha dur dur dur. Alma onu. Dur alma. Bekle. Al onu. Aha gerizekalı. Aldın mı? Aha öldüm ben. Ben de öldüm. Bay bay. Eşhedü en la ilahe illallah. İnternet kasıyor.
aklıma çok iyi bir taktik geldi. Dinle bak.
Ha dinliyoruz.
Bak şimdi bir tane bak çift bir de ya bir tane
Ananın interneti yok. Bu ne ya?
güç güçsüz takım olsun. Ondan sonra böyle adamların üzerine dalalım. What gitsin. E, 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 hangi savaşı hissettim?
Dın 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 dın.
Evet. Be, bebek bak söyleme şunu be, beni ben, ben
Evet arkadaşlar, videonun baba proları. Herkesi yeneriz, herkesi döveriz, adamın aklını her yerden alırız. Şarkı yaptım, mükemmel oldu.
herkes seni döver bence.
Bak Leon çıktı, ne oldu?
Ben biliyorum.
Pusma vakti.
Hadi güle güle.
Ölmeyeceğim.
Şu Barley'ine. Emir benim yanıma gel.
Manyak bir tane. Nasıl? <laughs> Gelemem.
Ya ben burada çok kötü sıkıştım. Adamlar iki yandan geliyor.
Sen kimsin? Sen kimsin? Woo! Odama aldım, ben öleceğim. Oh, ölmedim. Öleceğim. Ölmeyeceğim. Ölmedim lan. Bak yedi yüz beş canım kaldı. Ben de ölüyordum. Geliyorum. Geliyorum.
Heh. Şunu öldürelim.
Allah bismillah.
Lan.
Alamadık. Dur dur kaç kaç lan, internetim kasma. İnternetim kasıyor.
Şu.
Yemin ederim internetim çok pis kasıyor. İn, aldım adamı.
Aa öldüm lan.
Sen niye öldün?
Ya adamlar ya öldüm.
Uh, görmediler beni.
Oh canıma.
Aha, aha dur. Gelemediler. Geleme. Oo, iyi vurdu. Ba- onu bana bırak. Onu bana bırak. Sen ne yapacaksın? Ha, ne yapıyorsun? Ha, o, bak öleceksin, öleceksin. Al onu, öleceksin. Az kalsın ölecek. Aha, adam var. Bir dakika. Dur bırak bana.
Ben onu aldım.
Nabı. Hadi bay bay. Mal öldü geri zekalı.
Lan öldü lan adam bilerek.
Dur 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 dur. Git oradaki enerjileri al sen. Al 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 al. Al onları. Kaç oğlum. Bak öleceğim ben. Sen niye bana yardım etmiyorsun? Ben onu anlamadım. Ya sen bana niye yardım et?
Ya yardım edeceğim.
Ya yardım etmiyorsun. Ben onu söylüyorum sana. Aa bak böyle olur. Yardım etmiyorsun ki. Duruyorsun orada.
La en azından.
Yardım etsen alacaktık.
Hı hı. Tamam tamam. Hı.
Aç şu hesaplaşmayı. Ay hesaplaşma diyorum, savaş topuna.
E, açtım hesaplaşmayı. Açtım hesaplaşmayı.
Böyle bir oynanır bak.
Ya o çok kötü ya.
He bir çok kötü.
Ay, dur dur atma. Hadi hazır ver.
Ne oldu, veremiyor musun?
Hı. Evet veriyorum. Şu an verdim ama bir sorun var.
Ya aynı karakter seçilemeyeceği için olabilir mi kardeş?
Evet tamam sen hazır, sen başka karakter.
Lan senin karakterin iki seviye, benimki yedi seviye.
Ya <laughs> ya ben başka karakter seçerim. Ben sen başka karakter seç.
Ben de buranın hiç oynanmayacak karakterini alırım. Bu arada senin kupana beş yüz bin kere düşerim ha.
Tamam, ben de karakter seçiyorum. Seçtim.
Ya bak buraya yürü git ya.
Ben tamam hadi yap, yapmayacağım. Hadi gel gel ya. Tamam tamam.
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Rezalet oldu neyse.